Sevgili terazi burçları, çok mu bağırdım bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. on beş gün içerisinde terazi burçlarını neler bekliyor, bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Açılımımızı yaptık. Beğenirseniz beğeni ve yorumları bekliyorum arkadaşlar. Hype uygulaması diye bir uygulama var. Oradan isterseniz Hype puanı yollayabiliyorsunuz. Ücretsizdir arkadaşlar. Kanalın üst planda gösterilmesini sağlayan bir uygulamadır. Bunu da söyledikten sonra şimdi şöyle bir e, duruma başlayalım öncelikle. Şimdi burada sizin özellikle çok duygusal, çok şairane ruhlu kişiler olduğunuzu görüyorum. E, birazcık böyle hayatın güzelliklerini e, yaşamak isteyen, hayatınıza da bunları uyumlu bir şekilde e, koymak isteyen karakterlersiniz. Yalnızca arkadaşlar burada şöyle bir durumdan bahsetti. Şimdi burada e, kendi seçimlerinizi yapmak ile alakalı. Burada birazcık iradenizi kullanarak, gücünüzü kullanarak, otorite sağlamak isteyen, sizin üstünüzde güç uygulamak isteyen kişilere karşı daha dikkatli olmanız gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum on beş gün içerisinde. Burada seçme gücünüzü tam bir güvenle ve ilahi varlığa teslim ederekten, yani önce kendinize sonra arkadaşlar ilahi sisteme güvenerekten adımlarınızı ve seçimlerinizi atmanız gerektiğini görüyorum. Şimdi burada güvende olduğunuzu bilin. E, dedi kartlarda korunuyorsun dedi. Yani sen bir şekilde ilahi sistem tarafından korunuyorsunuz arkadaşlar. E, burada şimdi e, hayatınızda bir takım fırsatlar ya da e, bilemediğiniz, göremediğiniz bir şeyler olacak olabilir. Hani beklenmeyeni bekle diyor. Risk alman gereken yerde alman gerektiğini söylüyor. Hani gerekiyorsa risk al. Şimdi burada hayal kırıklıklarına rağmen hayallerinizi gerçekleştirme yolunda olduğunuzu görüyorum. Burada bir şekilde e, hayatınıza önümüzdeki süreçte e, vermeniz gereken kararlar olacak olabilir arkadaşlar. Şimdi burada hangi kararı verirseniz verin doğru karar olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi burada e, anladığım kadarıyla sizin bir karar vermeniz gerekecek. E, bu kararı alırken de ilahi sisteme güvenerekten, korunduğunuzu da bilerekten kararlarınız ne olursa olsun bu kararın da doğru yolu e, tercih edeceğinizi e, görüyorum. Yani bir şekilde burada bir doğru yolu tercih etme mevzusu var. E, burada arkadaşlar lider olmak için gereken tüm niteliklere sahip olduğunu farkına varmalısın. Sanki burada önümüzdeki süreçte sizin e, işle alakalı olabilir e, ya da kendi hayatınızla alakalı olabilir. E, yön belirlemek e, ve bu hayallerinizi eyleme dökme zamanınızın geldiğini sanki görüyor gibiyim. Şimdi burada pişmanlıklar, e, hayal kırıklıkları olmuş olabilir. Yani burada birazcık duygusal olarak bir şeyleri e, kaybedilmesi. Hani bir şeylerden dolayı e, pişmanlıklar ya da böyle e, negatif bardağın boş tarafını görmek e, gibi bir konunun içerisinde olabilirsiniz. Yani ah kupalarım yıkıldı, e, nasıl da yıkıldı deyip hani diğer yıkılan kupalara, e, hayal kırıklıklarına odaklanaraktan aslında olan, elinizde olan yıkılmamış kupaları görme yolunu tercih etmeniz gerekecek olabilir önümüzdeki süreçte. Şimdi burada bu düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki mesela hayal kırıklığına uğradığım konularla alakalı artık bir netleşmek, hani net e, bir şeyler olsun, gerekiyorsa bitsin, e, eğer başka bir şeye başlayacaksam da başlayayım yani. Hani burada bir net olarak bir başlama isteği var. Hayatınıza e, diyelim ki bir ilişkiniz var, çok fazla hayal kırıklığına uğradınız. Burada kafada netleşip belki e, geçmiş ilişkinizi bitirip e, tekrardan farklı yönde bir başlangıç da yapacak olabilirsiniz. Ya da burada ilişkinizde netlik bekleyecek olabilirsiniz. E, bu netliğe göre hareket, eylem yapmak isteği içerisinde olacağınızı görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada duygusal olarak ilerlemek istediğiniz, e, hani duygusal olarak ilerlemek istediğiniz ya da size gelmesini istediğiniz birileri olabilir. Şimdi burada bu kişinin gelmesini istiyorsunuz ya da siz duygusal olarak bir şeyler hakkında ilerlemek istiyorsunuz. Bu konuyla alakalı önümüzdeki süreçte tekrar bir karar vereceksiniz. Bir mücadeleye gireceğinizi görüyorum. Hani bir şey hayatımda oluyorsa artık, hani ilişkide olsa, işte olsa, bu konu neyse arkadaşlar, sağlam, sağlıklı, kalıcı e, ve kendimin uyum içerisinde olabileceğim, hani kendimin e, ilişkinin içerisinde iyi hissedip tamamen böyle uyum içerisinde birbirimize adayabileceğimiz, e, mesela iyi hissedeceğimiz, kafa dengi insanlarla iş ya da ilişkilere girmek, e, sağlam arkadaşlıklar, sağlam ilişkiler, sağlam bir e, iş olabilir. Hani böyle bir durumun içerisinde var olmak istediğiniz bir süreçte olacağınızı görüyorum. Şimdi burada e, hayal kırıklıkları yaşamışsınız. E, ama bu hayal kırıklıkları ya da yaşadığınız şeyler sizin e, kendi hayatınızla ilgili gücünüzü elinize almanızı sağlamış olduğunu görüyorum. Hala burada duygusal olarak kalbinizin sesini dinleyen, aile ve yuva e, ile alakalı ya da sezgilerinizle alakalı, hani hem duyguları ön planda tutan ama burada e, kendinizi de yükselttiğiniz, hani kendime de faydalı olmak, e, başkalarına da faydalı olmak, anaç, koruyucu, kollayıcı, hani bir üst seviyeye, bir üst e, enerjiye doğru çıkartmış bu hayal kırıklıkları sizi. Şimdi artık istiyorsunuz ki burada bu hayal kırıklıklarına, pişmanlıklara bir son verip e, uzayan vadelerin bitmesi. Hani bir şeyler olsun, ne oluyorsa olsun, ben artık burada hani bu zorlandığım süreci ya da bardağın boş tarafını görmek, hani negatife odaklanma durumunun içerisinden çıkmak isteği var sizde. Hayatınızla ilgili netleşeceğiniz, yeni başlangıçlar, yeni kararlar alacağınız, size yetmeyen, az gelen, e, maddi olabilir, duygusal olabilir, e, sürekli bir şeylerin içerisinde mesela çabalayıp çabalayıp umduğunuzu bulamadıysanız arkadaşlar, e, burada artık e, aniden belki gelişen olaylar neticesinde yeni başlangıçlara doğru gecikmeleri sona erdirmek, size mutluluk getirecek bir yön değişimi yaparak bulunduğunuz durumu e, bitirmek. Yani bu bir ilişki olabilir, bir evlilik olabilir, bir iş olabilir ama burada sürekli kısır döngü halinde aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Bakıyorsunuz ki hala tam bir şey yok elimde. Hani bir şeyler eksik.
Ee, hani mutlu eden şeyler de var ama e, yeterli değil belki. Hani hep yerinizde sayıyorsunuz. Burada artık gecikmelerin sona gelmesini, mutluluk getirecek bir yol e, bulabilmek istediğinizi görüyorum. Şimdi e, önünüze fırsatlar çıkacak, belki de çıkıyor olabilir. Hani iş fırsatları, belki ilişki fırsatları. E, diyeceksiniz ki burada benim hayrıma olmayan, e, bana iyi gelmeyen, e, güvenemeyeceğim kişilere, durumlara e, bel bağlamayıp, hani bel bağlamıyorum. E, burada beni zenginleştirecek, e, bana daha iyi hissettirecek yollara doğru e, tercihler yapma yolunu tercih ediyorum deyip burada bir bitiş, hayatınızda bir şeyleri bitirecek de olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da burada diyelim ki bitmiş bir ilişkiniz var. Hani aniden olaylar gelişti, bir durum bitti. Ee, burada artık e, hani bana duygularla gelmeyecek belki. Hani duygusal olarak e, adımlar atmayacak. Hayrıma olmayan şeyleri hayatımda istemiyorum e, diyecek olabilirsiniz. Şimdi burada benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar önümüzdeki süreçte e, size yeterli gelmeyen, sizi hayal kırıklığına uğratan, e, belki e, bir şöyle söyleyeyim, bu şey neyse bununla alakalı olarak e, önünüze fırsatlar çıktı ama siz e, bu kişi yüzünden ya da bu iş yüzünden e, ya da bu e, ne bileyim maddi olabilir, manevi olabilir, artık kendinize göre alın. Bulunduğunuz durum neyse bu konuyla alakalı belki önünüze bir sürü fırsat çıktı. Bu fırsatları siz görmezden geldiniz bu kişi yüzünden mesela. Yani hayatınızda birisi var. Siz bu kişiye kendinizi adadınız. Önünüze çıkan diyelim birçok fırsatı görmezden geldiniz. Ee, yani burada bir yeni fırsatlar çıkacak. Burada bir zafer kazanacağınızı görüyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, diyeceksiniz ki artık bu kişi size uyuyorsa ya da bu iş size uyuyorsa bu işle alakalı e, hani benim gibi bana göre kafa dengi iyi hissedeceğim bir şekilde, uyumlu bir şekilde olurlarsa, e, sağlam, güvenilir olurlarsa devam etmek. Eğer böyle olmazsa arkadaşlar sağlam devam edeceğiniz başka yollara doğru yeni girişimler yapma isteği içerisinde olacak olabilirsiniz. Şimdi burada bir karar vereceksiniz ve bu kararı verirken de Ee, bir durumun sorumluluğunu üstlenerek, iddialı planlar yaparak, mutlu olmaya odaklı bir şekilde kararlar vereceğinizi, birazcık da bencil davranmanız gerektiğini görüyorum arkadaşlar. Ee, benim anladığım kadarıyla. Eğer siz bencil olup kendinizi biraz düşünüp o yönde kararlar verirseniz e, hayatınızla ilgili eğlenceli, güzel, mutlu bir sürece geçiş yapacağınızı, hayatınıza girecek kişilerin de size uyumlu, e, anlaşabileceğiniz, e, yanında kendini rahat, iyi, huzurlu, mutlu hissedebileceğiniz e, kişiler olacağını sanki görüyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani özellikle terazi burcu, boğa, terazi burcu, yengeç, akrep, balık enerjisi olan arkadaşlar için e, kadersel bir süreçte olduklarını görüyorum. Uzun vadeden beri zorluk, sıkıntılar ilişkilerle alakalı olabilir. Kendi hayatlarıyla alakalı olabilir. E, burada bir takım sıkıntılar çektilerse artık e, yeni başlangıçlara doğru adımlar atacağını görüyorum. Bazılarınız için hayatınızda e, diyelim ki bazılarınızın hayatında imparator formatında birisi varsa, e, diyelim ki bu e, Koç burcu olabilir. Hani illa burçlardan gidersek ama burçları söylemekten ziyade burada güçlü patron, e, belki maddiyatı kuvvetli birisi olabilir. Belki kendi işinde başarılı, her kontrolü elinin altında tutabilen baba figürü e, olan bir kişiyle de e, bir kutlama, bir barışma, bir araya gelme. E, belki bu yeni başlangıcı yapabilmek için hayatınızda size iyi gelmeyen e, kişileri hayatınızdan çıkartmak durumunda tercih edecek olabilirsiniz. Yani hayrınıza olmayan, size sıkıntı veren kişilerden uzaklaşma, daha uyumlu olabileceğiniz, kendinize iyi gelen kişileri hayatınıza sokmak olabilir. Şöyle söyleyeyim, uzayan vadelerin sona ermesi, hani bir şeylerin bitmesi. Şimdi uzayan vadelerin sona ermesi nasıl bir sona erme? Önce bir yıkım, yani bunu yıkılan kule gibi düşünün arkadaşlar. Sanki böyle aniden gelişen olaylar neticesinde bir şeyler e, bitiyor. Ama sonrasında arkadaşlar bu biten şeylerden sonra Huzur, e, güzellikler, bolluk, bereket, mutlu olacağınız, zafer kazandığınız bir sürece geçeceksiniz. Kale gibi sağlam bir ilişki, kale gibi sağlam belki bir hayata doğru e, adımlar atacağınızı görüyorum. Yani burada bir tamamlanma, e, uyumlu olacağınız, mutlu olacağınız bir hayata doğru e, geçiş yapacağınızı e, görmekteyim arkadaşlar. Güzel verdi. Sadece burada şöyle düşünün. E, otoriter, sizde güç uygulamaya çalışan kişilere karşı e, hareketler yapmayın. Yani onlara uyumlu davranmak ya da onların boyundurluğu altında bir şeylere evet demek zorunda değilsiniz arkadaşlar. E, kendi gücünüzü elinize almanız gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Şimdi çok uzun vadeden beri kısır döngüye giren, sürekli dön dolaş e, devam eden, e, size iyi gelmeyen belki de durumları tamamen e, yıkıp bu durumun içerisinden e, güzel şeylere doğru atacağınız güzel adımlar olabilme ihtimali yüksek. Şimdi maddi olarak e, bir şey şunu soruyorum. Maddiyat olarak terazi burçlarına önümüzdeki on beş gün içerisinde ne bekliyor? <clears throat> Maddiyat olarak ne bekliyor? Evet. Şimdi burada e, hani uzun vadeden beri e, zorluklar çektiyseniz, hani maddi açıdan e, ya da kendinizi böyle birazcık e, hayatınızda gerçekleşen bir takım olaylardan sonra e, biraz daha böyle kapattıysanız olabilir. Yani burada birazcık zorluklar çekilmiş e, ya da böyle kendi alanınızda kendinizi çok da fazla gösteremediğiniz durumlar varsa artık burada gücünüzü elinize alıp e, yönetici vasıflarıyla kararlar verip hayatınızla ilgili e, bazı adımlar atacak olabilirsiniz. Bu adımlar arkadaşlar ilerleme yönünde olacak. Hani göz önünde olmak, e, gücünüzü insanlara göstermek, e, hızlı e, ilerlemek isteyeceğiniz, bunun için de yeni iş girişimleri olabilir. E, burada bir başlangıç var arkadaşlar. E, sağlam kalıcı bir başlangıç olacağını görüyorum. Ee, evet, böyle gördüm arkadaşlar.
sekizli ve dokuzlu vakitler sizin için önemli olabilir. sekizli ve dokuzlu vakitlerde muhtemelen bu yapmak istediğiniz başlangıcı yapabilme ihtimaliniz yüksek. Kazancı getirisi olan bir başlangıç olacak. Bu başlangıç arkadaşlar kalıcı olacak. Hani uzun vadeler belki size getiri sağlayacak bir başlangıç olabilme ihtimali yüksek. Diyorum ki duygusal anlamda terazi burçlarını on beş gün içerisinde ne bekliyor? Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, muhtemelen e, burada benim anladığım kadarıyla e, çok uzun zamandan beri hayatınızla ilgili bir şeyler e, için emek vermiş olabilirsiniz. Belki e, duygusal hayatınızla alakalı da e, bir şeyler için e, hani uğraştım uğraştım emeklerimin karşılığını bekliyorum. E, ama akışa bırakmışsınız sanki artık. Öyle söyleyeyim. E, burada iletişimler olacak ama çok fazla bir ilerleme göremedim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. En azından hani Ağustos ayına kadar çok da böyle istediğiniz eylemleri alamayacak olabilirsiniz. Bir de yenileri soralım bakalım. Diyorum ki e, ilişkisi olmayan terazi burçları için niyetlerimi alıyorum. E, ilişkisi olmayan terazi burçlarını ne bekliyor diyelim. Şimdi arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla e, burada hani on beş gün içerisinde sorduğumuz için e, burada benim anladığım kadarıyla e, birazcık geçmişte zorluklar yaşadıysanız ilişkilerle alakalı duygusal olarak çok böyle gelgitli enerjilerde olabilme ihtimaliniz olduğunu görüyorum. E, daha böyle mantıkla ilerleyip kendi e, pa, para, pul, kendi huzurunuza odaklı olmanız gereken bir süreçtesiniz. Sanki burada bir dönüşüm e, yaşamanız gerektiğini görüyorum. E, burada bu dönüşüm sayesinde aslında kadersel olarak e, kısır döngüye girmiş, giren Bir durumu bitireceksiniz ama birazcık daha zamanı var yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Sanki burada ayın şey ayın diyorum dokuzuyla Kasım'a kadar, yani dokuzlu vakitler ve Kasım ayına kadar olan süreçte benim anladığım kadarıyla bir dönüşüm ve bir döngünün yıkılması. Hani diyelim ki burada uzun zamandır ilişkiniz yok. Geçmiş ilişkinizden dolayı çok gelgitler yaşıyorsunuz. Psikolojik olarak belki kendinizi kapattınız. Mantıkla hareket etmeye çalışıyorsunuz. Artık burada diyorsunuz ki ben hani kendi dileklerimi, isteklerimi yerine getirmek için hani kendimi tamamlayacak birisini hayatıma sokmak istiyorum deyip bir küllerinden doğmak, hani yeniden doğuş, tamamen kafada bir şeyleri bitirip tekrardan hayata dönmek, bir döngüyü kırmak olacak olabilir. Yani bu on beş gün içerisinde arkadaşlar yeni bir şey olmuyor. <laughs> Gördüğüm kadarıyla. Şifa olsun demek istiyorum. Sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Bir de ne gördüm ne gördüm bakayım. Evet. Yani belki baş bölgesiyle alakalı birazcık <clears throat> arkadaşlar uzun vadedir devam eden, çok da büyük bir şey olduğunu da görmedim. Hani mesela diyelim ki uzun vadeden beri devam eden bir durum var. Hani bir baş ağrısı olabilir, ne bileyim, ya da sinüzitlerle alakalı bir konudur. Hani kafa baş bölgesiyle alakalı bir durum varsa uzun zamandır devam eden bir sıkıntı, bu sıkıntıların sona ereceğini görüyorum arkadaşlar. Şifa olsun demek istiyorum. Hoşça kalın.